Zihnimizden geçirdiğimiz bir e, hayal bedenimizi nasıl etkiler, bunu anlamak için bu uygulamayı birlikte yapalım arkadaşlar. Sizden ricam şu: rahat bir şekilde oturun, rahat bir şekilde oturun ve gözlerinizi kapatarak benim söylediklerimi detaylarına kadar hayal etmeye çalışın. Evet, lütfen gözlerinizi kapatın ve kendinizi evinizde, evinizin mutfağında hayal edin. Mutfakta, mutfak tezgahının üzerinde kocaman sapsarı bir limon hayal edin. Ve bu limonu elinizle tezgahın üzerine bastırarak ileriye geriye biraz ezin. Ve ezerken, ezerken ezilen limondan o çıkan turunç kokusunu, limonun kokusunu hissedin. Çekin burnunuza derin bir şekilde. Ve sonra şimdi elinize bir bıçak alın ve limonu tam ortasından bıçakla ikiye kesin. Keserken bıçağı sürtmeye başladığınızda limonun o fışkırmaya başlayan suyunu fark edin. Kestikten sonra yarım limonu alın, bir bardağın içerisinde şöyle yukarıdan sıkarak şakır şakır bardağın içerisine akışına odaklanın. Harika. Şimdi o bardaktaki limonu alın, bir güzel için, yudum yudum için arkadaşlar. Ve şimdi o diğer yarım limonu alın. Üzerine hafiften bir tuz ekeleyin, çok güzel olur. Sonra ağzınıza doğru yanaştırın ama yemeyin. Sadece koklayın. Ve şimdi onu ucundan biraz ısırın. Biraz yalayın. Biraz daha ısırın. Evet. Onu o şekilde bırakın. Sonra tüketmek üzere tezgahın üzerine indirin. Ve şimdi lütfen üç dediğimde gözlerinizi açın. bir, iki, üç. Evet. Şimdi bu uygulamadan sonra şunu fark ettiniz mi arkadaşlar? Bazınızın dişleri kamaştı. Bazılarınızın ağzındaki salgı arttı. Hatta daha fazla odaklananların belki yüzünde ekşimeler, yüz hareketlerinde bu hissedilir hale geldi.
Peki ortada bir limon var mı? Yok. Tamamen hayal. Hayalinizde yaşadığınız, yani zihninizde yaşadığınız bir olay sizi fiziksel olarak etkiledi. Dişlerinizde, ağız salgınızda, yüzünüzün duruşunda değişiklikler meydana getirdi. Yani iyi hayal edilmiş, detaylarına kadar hayal edilmiş bir durum kendisini fiziksel olarak bizde gerçekleştirir. Limonun sonuçlarını biliyoruz. Sonuçlarını bildiğimiz için e, bunu daha iyi fark edebilmek adına limondan örnek veriyoruz. Şimdi düşünün, her gün hasta olduğunuzu hayal ediyorsanız ya da bir rahatsızlığınız var ve bu rahatsızlığınızı her gün her gün zihninizden atmadan hep onu hayal ediyorsanız, hep onu yaşıyorsanız ya da hasta olma korkusuyla işte yarın bu hastalık, bu hastalık, bu hastalık bana da gelirse onun korkusuyla, hayaliyle devamlı yaşıyorsanız beyindeki bu hayali bilinçaltı gerçekmiş gibi algılamaya başlar ve bedeninizde bunun karşılığını üretmeye başlar arkadaşlar. Limon bugüne kadar hepinizde bilinçaltı olmuş sonuçlara sahiptir. Biz onun hayalini kurduğumuzda zihinsel olarak bilinçaltı şunu dedi. Bu limon eğer yeniliyorsa beden bunu üretmesi gerekiyor. Bakın, gerçek mi değil mi? Bilinçaltı bununla ilgilenmez. Bilinçaltı iyi hayal edilmiş bir hayalle gerçeği birbirinden ayırt edemediği için ona gerçek tepkiler üretir. Ve ne oldu? Limona gerçek tepkiler üretmiş oldunuz. İşte bunun gibi öğrenci sınava girdiğinde yaşayacaklarını şimdiden olumsuz durumlar olarak hayal ederse ve her gün bunu hayal ederse bilinçaltı o sınava girdiğinde o hayali, durumla karşı karşıya kaldığında hayalinde yaşadığı olumsuzlukları gerçekte orada yaşatır. Çünkü onun bir hayal olduğunu değil, her sınavda böyle olumsuzluk yaşadığı düşüncesiyle orada da bunu yaşatır. Bir hasta hastalığını ya da herhangi birisi hasta olmayı devamlı hayal ettiğinde bir süre sonra bilinçaltı o hastalığı gerçek zanneder ve o hastalığın sonuçlarını sizin bedeninizde size oluşturmaya başlar. O yüzden hayallerinize dikkat edin. Ama bunun tam tersi müthiş bir hazinedir. Düşünün şimdi, sınava girdiğinizde her şeyin mükemmel gittiğini her gün her gün her gün hayal ederseniz bilinçaltı bunu gerçek zanneder ve siz her sınava girdiğinizde mükemmel bir sonuçla karşılaştığınızı düşünerek size gerçek sınavda da bunu yaşatır. Çok hasta olsanız bile her gün her gün sağlıklı olduğunuzu hayal eder. O hastalıktan kurtulmuş olarak kendinizi görür ve bunun hayalini zihninizde yaşarsanız ve bütün ayrıntılarına göre yaşarsanız bir süre sonra bilinçaltı sizi o hastalıktan kurtulmuş ve iyi olarak kabul eder, öyle inanır ve sizin vücudunuzdaki o hastalıkla ilgili sonuçların yavaş yavaş sizden uzaklaşması için bütün yapılması gerekenleri yapar.
O halde bu müthiş bir teknik değil mi arkadaşlar yani? İşte bu müthiş teknik bile sadece bizim psikolojik sorunlarımızda sonuç almamıza e, fayda sağlayabilecek bir yöntemdir arkadaşlar.